Zayıf noktalarını bulun ve parçalayın.
Kay sana buradan destek vereceğim.
B.
Gömüldü.
Vallahi B'ye smoke atmışlar.
Oğlum neler öyle yapıyor? Her oraya gidiyor. Malım.
Bomba dostum yolda.
Vurayım.
Burası.
Vurdum vurdum.
Spike ortada düştü.
Spike ortada.
Omen da orada. Omen da midde.
Saklandım
Bu üç.
Helal lan.
ben sana.
Gözlerini kapatalım.
Nice lan.
Bir düşman kaldı.
Ace aldım.
Onu nasıl karbon yemedi?
Helal.